وَاِنْ يَكَادُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ اِنَّهُ لَمَجْنُونَ. İşte o kafirler zikri işittikleri zaman neredeyse bakışlarıyla seni öldüreceklerdi diyor. Ve diyorlar ki şüphesiz o mecnundur. Bu ayetin tefsirinde alimler bazı nakiller getirmişler. İbn Abbas'tan geliyor ve sahabenin diğer büyüklerinden rivayet edilmiş. Tek tek senetleri zikretsek çok uzar. Müşriklerden bir adam varmış. Nazarı çok kuvvetli olan bir adam. Bu adam birine baktığı zaman devesi bayılıp düşermiş. Yani pis gözle baktığı zaman o deve bayılıp düşermiş. Baktığı adam ölürmüş. Öyle bir pis gözü olan bir adam. Müşrikler demişler ki şu Muhammed gençlerin kafasını çeliyor. Bak bu kadar milleti kendi safına çekti. Millet her gün ona katılıyor. Sen şey yap demişler. Şuna git de bir nazar et. Adam 3 gün aç kalıyormuş. Yani rivayetlerde öyle geçiyor. 3 gün aç kalıyor. Nazar edeceği adama öldürmek istediği zaman 3 gün aç kalıyor. Ondan sonra gidiyor ona bir bakış atıyor ve yerle bir oluyor. Adam ölüyor. Öyle bir adam yani. Sonra 3 gün aç kaldıktan sonra Resulullah'ın yanına geliyor aleyhissalatü vesselam ve 2 beyitlik bir şiir okuyor adam. Orada diyor ki ben diyor nazara uğramış bir lider görüyorum diyor. Birazdan yere yıkılacaktır diye. Sonra Allah bu ayeti indiriyor Subhanahu ve Teala ve peygamberini o pis şerlinin nazarından muhafaza ediyor. Burada nazar meselesi ortaya çıkıyor. Nazar İslam'da haktır. Nazar Arapça bakış demektir. Modern tıpta zaten gözden göze negatif enerji alışverişidir diye şey yapıyorlar. Bunu tanımlıyorlar nazar meselesini. Bu bir haktır İslam'da. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki nazar adamı kazana, adamı mezara, deveyi kazana koyar diyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Bu kadar tesirlidir. Tirmizi'dedir hadis, Ahmet'in müsnedindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor nazar dağı yerinden oynatır. Dağ yerinden oynar. O kadar kuvvetli nazarlar vardır yani. Ama nazar toplumun algıladığı gibi sadece pis insanlardan, pis kalpli insanlardan kaynaklanmaz. Burası önemli. Bahçe sahiplerini hatırlayın. Onlar bahçelerine girdikleri zaman ne yapıyorlar? Allah'ın ayette ifade ettiği gibi وَلَوْلَا قُلْتَ وَلَوْلَا اِذْ دَخَلْتَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللّٰهُ لَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Eğer diyor bahçenize girdiğinizde deseydiniz مَا شَاءَ اللّٰهُ لَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ, bahçeniz yanmayacaktı diyor. Adam kendi malına hasetle bakabilir mi? Mal kendinin. Anladınız mı burayı inşallah?
Yani bu illa şey için geçerli değil. Siz söyleyin adını. Kalbinde şeytani pis duygular, kötü duygular besleyen insanlara has bir şey değil. Evet, öyle olan adamlar çok nazar ederler. Onların nazarı çok tesir eder insanlara. Ama bazen insan maşallah la kuvvete illa billah demezse ya da başka rivayetler var, hadisler var. Tebarakallah, Allah ona bereketli kılsın şeklinde dua ederekten. İnsan kendi malı ve başkalarının malları, kendi nimetleri veya başkalarının nimetlerine bu şekilde taaccüpte bulunmaz ise alimler demişler ki kendi malına dahi, kendi nimetine dahi insan zarar verebilir. İbn Kesir bu ayetin tefsirinde, yani Kalem suresi bu ayetin tefsirinde birçok rivayet getirmiş. Mesela bir tanesi şu. İbn Abbas'tan geliyor. Diyor ki Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuavvizul Hasan vel Hüseyin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hasan'la Hüseyin'i nazardan Allah'ın şu sözlerine sığındırırdı. Dua şöyleydi diyor. Yakul derdi ki Uidukuma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lamme. Siz ikinizi Allah'ın tam kelimelerine her türlü şerli şeytanın şerrinden ve her türlü pis göz sahibinin gözünden, nazarından Allah'ın tam kelimelerine sığındırırım şeklinde Hasan ile Hüseyin'i her gün yaparmış. Gene Buhari Müslim hadisidir. Babanız İbrahim diyor, İsmail ile İshak'a her gün bu duayı yapardı diyor. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın da duasıdır. İsmail ile İshak'ı kucağına alırmış. İkisine de bu duayı yaparmış. Her türlü şerli şerrinin şerrinden ve her türlü şeytanın şerrinden, nazarın ve şeytanın şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığındırım diye. Aynı şekilde İmam Ahmed, Cabir İbni Abdillah'den rivayet etmiş bir hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işteke, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hasta olmuştu, bundan şikayet etti. Fe'etahu Cibril. Cibril geldi ona. Fekal, dedi ki Bismillahi erkik min kulli şey'i yu'zik min kulli hasidin ve aynin vallahu yeşfik. Cibril peygambere böyle rukiye yapmış. Cibril peygambere böyle rukiye yapmış. Allah'ın adıyla seni okuyorum. Her türlü eza vericinin şerrinden, her türlü hasetçinin ve nazar sahibinin şerrinden Allah sana şifa versin diye Cibril aleyhisselam dua etmiş. Bu hadiste İmam Ahmed'in müsnedinde. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de Buhari Müslim'in ittifak ettiği hadiste diyor ki innel ayne hakkun. Şüphesiz nazar haktır diyor. Gene Esma binti Umeyş hadisi var İmam Ahmed'in rivayet ettiği. Diyor ki kâlet Esma ya Resulallah inne beni Cafer tusibuhumul ayne feesterqi lehum. Efe esterqi lehum. Esma diyor ki Cafer oğullarına nazar isabet etmiş. Onlara rukiye yapayım mı ya Resulallah? Kâle naam. Dedi ki evet. Felev kâne şey'un yesbiqul kader lesebekathu'l ayn. Eğer kaderi bir şey geçseydi o nazar olurdu diyor aleyhissalatü vesselam. Eğer kaderin önüne bir şey geçseydi o da nazar olurdu diyor.
Ayşe'nin hadisi var. İbn-i Mace'nin rivayet ettiği Ayşe diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emaraha en testerkiye minel ayni. Peygamber Ayşe'ye nazardan rukiye yaptırmasını emretmişti diyor. Gene Ayşe'den gelen bir hadis var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İstaizu billahi fe innen nefse hakkun. Allah'a sığının diyor. Şüphesiz burada kastettiği nefis haktır. Yani nazar haktır manasında. Yani nazardan korunmak için Allah'a sığının diyor. İnsan bunu neyle yapar? Peygamberin ve Allah'ın öğrettiği zikirleri sabah akşam ve diğer bütün korunma zikirlerini yapmakla. Gene İmam Ahmet Abdullah İbni Amru'dan rivayet ediyor. Bir hadis rivayet etmiş. La udve ve la tirete ve la hammete ve la hasede ve la ayne hakkun. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uğursuzluk yoktur, bulaşıcı hastalık yoktur, haset yoktur ama nazar haktır diyor. Alimler bu hadisi şerh ederken demişler ki nasıl yoktur? Birincisi bulaşıcı hastalık yoktur derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun Allah'ın kaderiyle bulaştığını söylemiş demişler, izah etmişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sırf bunu ispat etmek için cüzzamlı bir hastayla aynı kaptan yemek yemiştir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kendisine bulaşmamıştır daha sonradan o hastalık. Yani hastalığın bulaşıcı olmadığını, Allah'ın kaderiyle insanlara bulaştığını söylemiştir. Şöyle bir soru sorulursa, ya bakıyorsun koca sürüde bir tane işte koyun var, o hastalanıyor, bütün koyunlara bu hastalık geçiyor. Peygambere bir tane sahabe bunu sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o ilk hasta olanı kim hasta etti diyor. Allah subhanahu ve teala. O diğer koyunları da onun yanına koyup o hastalığı onlara geçiren gene Allah subhanahu ve teala. Yani her şey onun kaderiyle, o yüzden bulaşıcı hastalık diye bir şey yoktur diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Uğursuzluk yoktur diyor. Evet, hani bu toplumun inandığı şekilde artık putperestler biliyoruz da putperestlikte sınır da yok. Adam kahvede okey oynuyor, bakıyor el kötü, hemen çıkartıyor cebinden bir para, bozuk para, ıstakanın kenarına vuruyor, bu benim uğurlu paramdır diyor, bir de öpüyor böyle. Ondan sonra şeytan da yardım ediyor, eli kazanıyor, artık putu oluyor. Ne zaman hayır istese, fayda beklese putunu koyuyor oraya. Ondan sonra iyilik bekliyor ondan. İşte onun için put olmuş o dakikadan sonra. O dakikadan sonra onun için o put olmuştur. Çünkü uğur bekliyor ondan. O yüzden uğur veya uğursuzluk yoktur. Her şey Allah'ın kaderindedir. Nebi Sallallahu bunu söylüyor. Haset yoktur derken ve nazar haktır derken bunlar insana zarar verir. Evet, nazar insana zarar verir ama bunlar Allah'ın kaderiyledir. Zaten Rukye'nin, İmam Suyuti'nin icma naklettiği 3 tane şartı vardır. Bir, zarar ve faydanın sadece Allah'tan olduğuna itikat etmektir.
İki, rukyenin zatında fayda vermediğine itikat edip sadece Allah'ın kaderiyle insandan belanın gideceğine inanmaktır. Üçüncüsü de yapılan rukyenin Kur'an ve sünnette rivayet edilmiş meşru olan dualar olması gerekir. Yani bu üç şeydir. Bu üç şey bir rukyede varsa o şer'i rukyedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki لَا بَأْسَ فِي الرُّكْيَ مَا لَمْ تَكُنْ şirken. Şirk olmayan rukyede bir beis yoktur. Hadis Müslim hadisidir. Cabir İbni Abdullah'tan gelen. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle söylemiştir. O yüzden ayetin sonundaki bu işte o kafirler seni gördüklerinde neredeyse bakışlarıyla seni öldürecektiler ayeti ile alakalı alimler demişler ki bu nazarın tedavisinde kullanılan bir ayettir. Peki soru gelse Kur'an ve sünnetten böyle bir delil var mı? Yok. Bu sadece alimler içtihaden söylemişler. Çünkü nuzul kısa sebebini anlattık. Olayın, ayetin manasının nazarla bir bağlantısı var. Sonuçta Kur'an'da şifadır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz bu Kur'an'ı indirdik. Onda müminler için şifa ve rahmet vardır diyor. Umulur ki Allah Subhanahu wa Teala'dan bu ayet nazarın tedavisinde kullanılmıştır.